Videomda Antik Roma hakkında konuşmak istiyorum. Aldığım notlardan falan konuşmayacağım. Bütünüyle doğaçlama konuşmak istiyorum. Ve hazırsanız da başlıyorum arkadaşlar. Roma Krallığı milattan önce yedi yüz elli üç tarihinde Romulus tarafından kurulmuştur. Efsanevi bir kral, yaşamış mı yaşamamış mı kesinliği tartışılabilir. Ama ben şahsen yaşadığına inanıyorum. Bizim aklımıza ilk gelen devasa arenalar, su kemerleri, medeniyete dair olan pek çok simge Romulus zamanında yoktu. Hatta arkadaşlar size bir hikaye anlatmak istiyorum. Gerçekliği tartışmalı ama yine de anlatacağım. Şimdi Romulus Roma'yı kuruyor ya, ilk şehri kurduğunda genellikle yerinden yurdundan edilmiş ya da yaşadığı şehirden sürülmüş insanlar Roma'ya geliyordu. Ve genellikle böyle insanlar da erkek olduğu için Roma'da böyle tam bir erkek havası vardı. Hal böyle olunca adamlar demişler, bizim kadınlara ihtiyacımız var. Sadece erkeklerden oluşan bir medeniyet olmaz. Ve Roma kurulduktan bir yıl sonra Sabineliler adındaki bir topluluktan kadın çalıyorlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz kadın çalıyorlar. Daha sonra Antik Roma Krallığı uzun yıllar boyunca varlığını sürdürüyor tabii ki. Ne zamana kadar? Milattan önce beş yüz dokuzda Asiller kralı devirene kadar. Yani iki yüz kırk dört yıl sonra Roma Krallığı yıkılıyor. Yerine Roma Cumhuriyeti kuruluyor. Ve bu arada arkadaşlar Roma hala ufacık bir şehir devleti, devasa boyutlara ulaşmadı. Cumhuriyetin ilanından yıllar sonra milattan önce üç yüz doksan tarihinde Galyalı barbarlar Roma'yı istila ediyorlar. Tabii ki Roma bu istila sonucunda yıkılmıyor. Bir şekilde kendini toparlıyor. Fakat bu tarihten sonra Roma Cumhuriyeti'nin genişlemeye başladığını sizlere söyleyebilirim. Muhtemelen bu saldırıdan dolayı askeri sistemlerini birazcık güncellemeyi düşündüler ve bunun sonucunda da daha fazla toprak işgal edebildiler. Daha sonra Roma, Kartaca Cumhuriyeti ile bir takım savaşlar yaşıyor. Bu savaşlara da Pön Savaşları deniyor arkadaşlar. Toplamda üç tane Pön Savaşı var ve bu savaşların sonuncusu da milattan önce yüz kırk altı tarihinde Kartaca Cumhuriyeti'nin bütünüyle Roma Cumhuriyeti tarafından istila edilmesiyle son buluyor. Tabii ki Roma Afrika'da Kartaca medeniyetiyle savaş verirken bir yandan da batıda da ilerliyordu. O yüzden milattan önce yüz kırk altı tarihinde, yani Kartaca'nın yıkıldığı tarihte bütünüyle Antik Yunan medeniyetini de ele geçirdi. Fakat Roma Cumhuriyeti'nin büyümesi burada da durmadı. Topraklarını daha da genişlettiler. Devletleri daha da organize hale gelmeye başladı. Ve bunun sonucunda da eski tip askeri düzenleri artık işe yaramamaya başladı. Ve bu yüzden milattan önce yüz yedi yılında Marius reformları gerçekleştirildi ve Roma'nın askeri düzeni baştan aşağı yenilendi.
Tabii ki Roma gibi devasa bir ülkede bol miktarda köle de vardı. Roma Cumhuriyeti pek çok yerden köle topluyordu ve günün birinde Trakya'dan ileride devasa bir devrim başlatacak olan birini köleleştirdiler. Eğer aranızda az çok tarih bilen biri varsa bu kişinin Spartaküs olduğunu anlamıştır. Spartaküs milattan önce yetmiş üç tarihinde üçüncü Köle Savaşı'nı başlattı. Evet arkadaşlar, üçüncü diyorum çünkü Spartaküs'ten önce de Antik Roma Cumhuriyeti'nde iki tane devasa köle savaşı oldu. Fakat Spartaküs'ten önceki birinci ve ikinci köle savaşları milattan önce yüz otuz beş ila yüz otuz iki, milattan önce yüz dört ila yüz tarihleri arasında Sicilya'da gerçekleşmiştir ve tabii ki başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Fakat Spartaküs isyanı ise Capua'da, yani Roma'ya çok yakın bir yerde gerçekleşmiştir. yüz binden daha fazla eski köle Spartaküs'ün ordusuna katılıyor ve aylarca İtalya'da terör estiriyorlar. Ta ki milattan önce yetmiş bir yılında isyanları bütünüyle bastırılana kadar. Ve arkadaşlar bu isyandan sonra toplamda on bir bin köle altı yüz elli kilometrelik Appian yolunda sırayla çarmıha geriliyorlar. Yani Roma'nın merkezinden ta Roma'nın güneyine kadar altı yüz elli kilometrelik bir yol boyunca bu köleleri çarmıha geriyorlar. Spartaküs dizisini de sizlere tavsiye ederim. Biraz içeriği ağır ama yine de güzel diziydi. Ha bir Oenomaus karakteri var arkadaşlar. Onun normalde zenci olmaması gerekiyordu ama dizi ırkçı görünmemek adına normalde Galyalı olması gereken karakteri Numidyalı yapmış. Yani Afrikalı yapmış. Ama onun dışında da çok uyumsuz bir durum hatırlamıyorum. Ve bu isyan bastırıldıktan sonra Roma Cumhuriyeti gene bir takım sıkıntılı durumlara düşüyor. Julius Caesar adındaki bir adam kendini imparator yapmaya çalışıyor. Ama bir grup vatansever tarafından milattan önce kırk dört tarihinde öldürülüyor. Bakın arkadaşlar, bize o hikayeyi yanlış anlatıyorlar. Sanki Sezar doğruyu yapan, onu öldürenler hainmiş gibi. Hayır, gerçekte tam tersi. Sezar Cumhuriyeti yıkmaya çalışıyor. Onu öldürenler Cumhuriyeti kurtarmaya çalışıyor. Maalesef ki Sezar'ın öldürülmesi Cumhuriyeti kurtaramıyor ve milattan önce yirmi yedi tarihinde Sezar'ın yeğeni Gaius Octavius Roma'nın ilk imparatoru oluyor. Bugün biz onu Augustus ismiyle biliyoruz. Roma'nın Cumhuriyet'ten imparatorluğa dönüşümüyle ilgili olarak da sizlere Roma dizisini öneririm. İki sezonluk bir mini diziydi ve o da çok güzel bir diziydi arkadaşlar. O dizide tarihsel olarak uyumsuz bir durum hatırlamıyorum. Gaius Octavius'un imparator olmasıyla dizi bitiyordu. Gaius Octavius yani Augustus milattan sonra on dört tarihinde vefat ettikten sonra Tiberius diye bir başkası imparator oluyor. O da milattan sonra otuz yedi tarihinde vefat ediyor. Daha sonra delinin biri imparator oluyor. Onun da adı Caligula. O da milattan sonra kırk bir yılında muhafızları tarafından öldürülüyor. Ondan sonra Claudius geliyor. O da milattan sonra elli dört tarihinde vefat ediyor. Ondan sonra ise Nero adında bir başka deli geliyor. Bu deli imparator da milattan sonra altmış sekiz tarihinde intihar ediyor. Daha sonra ise Roma İmparatorluğu iç savaşa giriyor. İşte Roma İmparatorluğu hakkında konuşmamız gereken meselelerden biri daha iç savaşlar. Arkadaşlar, Roma İmparatorluğu tarihinde bir sürü iç savaşa giriyor. Şu an hepsini bilmiyorum bile. Pek çok iç savaş, pek çok iç karışıklık ve bunun sonucunda da Roma İmparatorluğu milattan sonra üç yüz doksan beş tarihinde Doğu Roma ve Batı Roma olarak ikiye bölünüyor. Batı Roma milattan sonra dört yüz yetmiş altı tarihinde barbarlar tarafından yıkılıyor. Doğu Roma ise uzunca bir süre varlığını sürdürüyor. Ki biz Doğu Roma'yı bugün Bizans olarak biliyoruz. Aslında onlar kendilerine Bizans demiyordu, Romalılar diyordu ama bugün tarih kitaplarında Bizans diye geçiyor. İmparator Justinian döneminde baya baya sınırlarını genişletiyor fakat daha sonra genişlettiği toprakların bir kısmını kaybediyor. bin yetmiş bir yılında doğudan gelen Türkler tarafından giderek sınırları küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor. En sonunda ufacık bir şehre sıkışıyor ki bu şehir de İstanbul arkadaşlar. Ve milattan sonra bin dört yüz elli üç tarihinde de Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet tarafından Roma İmparatorluğu sonlandırılıyor. Tüm Roma tarihini çok çok özet geçtim. Muhtemelen bayağı bilmediğim bir detay vardır ki tarihçilerin bile bilmediği kısımlar oluyor. Benim mi olmayacak? Zaten yıkılışının üzerinden de beş yüz elli yıldan daha fazla zaman geçmiş bir medeniyet hakkında da çok fazla şey bilmememiz şaşılacak bir durum değildir. iki bin on dokuz yılında ben İtalya'yı birkaç günlüğüne de olsa ziyaret edebilmiştim ve bu ziyaret esnasında Pompei şehrini gezmiştim. Pompei şehri de yanardağ felaketinden dolayı milattan sonra yetmiş dokuz yılında gömülüyor ve daha sonra gün yüzüne çıkarılıyor. Yani insanların yanardağ felaketi sonucunda ölmesi çok korkunç bir durum. Ama bu facia sayesinde bir antik Roma şehrinin tam olarak neye benzediği hakkında elimizde çok güzel bir örnek duruyor. Mesela hatırlıyorum ben bir tane şey vardı böyle parke, Latince dikkat köpek çıkabilir yazıyor parkede. Ta kaç sene önceki yazı. Ya da mesela bir genel ev ziyaretine gitmiştik. Orada duvarda falan resimler var. Hangisini istiyorsan onu söylüyorsun. Fahişe kadınla o söylediğin deneyimi yaşıyorsun. Yani Antik Roma medeniyetinin de günümüze benzeyen tarafları var. Zaten arkadaşlar, eğer Antik Roma medeniyeti barbarlar tarafından zayıflatılmasaydı ya da komple yıkılmasaydı belki de endüstri devrimi bin yedi yüzlü yılların sonunda değil yedi yüzlü yıllarda Ya da dört yüzlü yıllarda falan gerçekleşecekti. Ve biz şu anda bu rezil hayatımızı yaşamıyor olacaktık. Ama maalesef bilime, bilimselliğe önem vermek yerine savaşlara ağırlık veriyorlar. Halbuki Roma İmparatorluğu birazcık uzun vadeli düşünse, endüstri devrimini gerçekleştirecek şeyler yapmaya çalışsa bölünmeyecekti ve yıkılmayacaktı da. Telgraf teknolojileri olsa barbar istilalarına karşı daha iyi hazırlanabilirlerdi. Ya da trenleri olsaydı barbar istilalarına daha hızlı müdahale edebilirlerdi. Maalesef Roma imparatorları galiba çok uzun vadeli düşünmek istemediler ya da bilmiyorum kafaları basmadı. O yüzden endüstri devrimi Antik Roma zamanında gerçekleşmedi ve Roma İmparatorluğu üç yüz doksan beş yılında bölündü ve esas Roma olan Batı Roma'da milattan sonra dört yüz yetmiş altı tarihinde barbarlar tarafından yok edildi. Diyorum arkadaşlar, videoyu da artık burada noktalıyorum. Videoyu beğenip kesit olarak da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.